Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alımdan bahsetmiş olacağız. Bugün itibariyle resmi gazetede yayınlanmış olan farklı alımlar mevcuttu. Bunların toplu bilgisini hem gönderiler kısmında hem de Telegram sayfamızdan sizlere paylaşmış olacağım arkadaşlar. Oradan da takip edebileceksiniz. Bizler elimizden geldiğince tüm ilanları, tüm duyuruları sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, öncelikle İzmir Katip Çelebi Üniversitesi tarafından farklı dallarda alımlar mevcut olduğunu sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. KPSS P3, P93 ve P94 puan türü geçerli olacaktır. Lise, ön lisans, lisans için ayrılan bazı pozisyonlar mevcuttur. Bugün itibariyle başlayıp 17 Nisan'da sona ermiş olacaktır. Bilginiz arkadaşlar. Hangi dalda atama olacak onun bilgisini hızla vereyim sizlere. Herhangi bir lisans mezunu buraya başvurusunu yapabilecektir. Veya tekniker düzeyinde atama mevcuttur. İklimlendirme, soğutma gibi ön lisans mezunları veya mobilya ve dekorasyon ön lisans mezunları. Bilgisayar programcılığı düzeyinden mezun olmakla beraber bir yıllık bir deneyim istemiş olduğunu da belirtmek isterim. Bunun haricinde teknisyen düzeyinde atama mevcuttur. Elektrik, elektronik, metal teknolojisi ataması mevcuttur. Veya endüstri, yazılım, istatistik, matematik gibi bölüm mezunu olmakla beraber bir yıllık bir deneyim istiyor. Sizler 60 puanla beraber başvurunuzu yapmış olacaksınız. Diğer ön lisans düzeyindeki atamada ise sizler grafik tasarım düzeyinden mezunsanız başvurularınızı yapmış olacaksınız arkadaşlar. Zaten ben bu önemli tüm açıklamaların hepsini yorum kısmına sabitledim. Oradan da rahat bir şekilde erişim sağlayacaksınız. Bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.